Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte G T A videosu çekiyoruz. Beni hatırlayanlar vardır. Dursun Emir Ana Kanatçı, gerçek gerçek adım, yani oyundaki videodaki adım Doğan Oğuz Savaşçı. Biliyorsunuz bugün G T A oyunu çekiyoruz. Bakın. Videoyu durduruyorum, benim YouTube çeken.
Yanımda, evet, Emir'in yanında ben de varım. Emir'in kanalına abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Şimdi hayırdır olsa. Biz arabamıza binelim. Arabamız nerede?
Biraz oyna sonra da bana ver.
Tamam. Arkadaşlar gerçekten beni hatırladınız mı?
Arkadaşlar Emir hazır hatırladıysanız şeye koyun, e, yorumlara yazın.
Çarpıyorduk arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Of, araba ne lo?
Arkadaşlar size bir sorum olacak.
Arkadaşlar şimdi istiyorsanız nereye gideceğimiz diye bir yazın. Arkadaşlar yorumlara yazın.
Arka...
Ben yokken bu ödesin. E, kanka gel video falan çekelim. Onları yoruma attım. İşte oynayacağız.
Evet, Emir her zaman olmayacak çünkü Emir komşumuz olduğu için.
Üf, oğlum yavaş yavaş burada.
Şimdi çok çılgın bir şey yapacaksın Emir.
Selam.
Dağın tepesine git.
Allah. Oğlum karnı çok. Arkadaşlar ödüm patlıyor. Bu kumanda var ya. Kaza yaptığımız zaman direkt titriyor pati falan.
Dur bakalım. Şimdi
Evet arkadaşlar oynuyorum şimdi.
arkadaşlar Emir şimdi bana verdi, ben oynuyorum.
Aa dur lan bir şuraya gitsen. Haritadaki. Allah yavaş yavaş yavaş.
Arkadaşlar takip takipçim olacağı için hangi takipçilerim var lütfen yorumlara yazın. İsim, isminizi yorumlara yazın. Benim benim kanalım zaten Yusuf Eymen Turan, benim ismimi öğrendiniz.
Benimkini biliyorsunuz Doğan Oğuz Savaşçı.
Evet. <laughs>
Arkadaşlar genellikle benim YouTube'daki adım Doğan Oğuz Savaşçı. Gerçek adım e, Dursun Emir Alatçı.
Arkadaşlar şimdi ben gideceğim yere hemen gideyim, siz sıkılmayın. Videoyu durduruyorum, tekrar şey yapacağım.
Evet arkadaşlar şimdi burada hız testi yapacağız.
Evet, Emir videoyu başlatmış benden habersiz. Evet arkadaşlar burada hız testi yapacağız. Sence ne kadar hız yapabiliriz arkadaşlar, yorumlara yazın. Bu arada çok şey yorumlara yazın dedim, sadece bunu yazsanız yeter.
Aynen ya.
Bir dahakine de Roblox videosu istiyorsanız video...
Minecraft, Roblox.
Evet, Minecraft olabilir, Roblox olabilir, P U B G olabilir, P U B G. İstediğiniz videoyu atarım.
Aynen.
Evet.
Evet arkadaşlar. Şu an siz kaç kilometre hızla gittiğimi göremiyorsunuz. Eğer kaç kilometre hızla gittiğimi görmek istiyorsanız abone olmayı ve like atıp videomu beğenmeyi unutmayın.
Allah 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 Allah. Ne alaka Yusuf bu?
Günde, günde iki video atacağım.
Arkadaşlar. Allah uf. Araba ne istiyorsanız bakın.
Arkadaşlar.
Araba ne Yusuf? Ne yaptın araba?
Arkadaşlar silahlarıma bakın. Şimdi kıyamet...
Hi- Şimdi hileli araba getir. Araba ha, getir çekiyoruz.
Şimdi arkadaşlar ben hileyle bir şey çıkartacağım. Tabii siz hileyi nasıl yapıldığını bilmiyorsunuz. Eğer abone olup like atarsanız siz on bin like gelirse size yor size bir dahaki videomda nasıl hile yaptığımı göstereceğim. Şimdi bir dakika.
Evet arkadaşlar, videoyu durduruyoruz. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar maalesef e, hile yapamadım çünkü ben e, şu an tabletten çekiyorum videoyu ve tabletimden e, play, şey.